Merhabalar, sizlere bugün Sentos panelinde alınan iadeler işlemini anlatacağım. Bu işlemi perakende paneline tıklayarak sol menüden iadeler, alınan iadeler bölümünden ulaşabilirsiniz. Açılan sayfada stoğunuzdaki bir ürünü tedarikçilerinizden iade alabileceğiniz ekrandır. Tarih aralığı, cari seçimi gibi filtreleme alanlarını kullanarak daha kolay ve hızlı bir şekilde istediğiniz bilgilere ulaşım sağlayabilirsiniz. Hangi tarihte alınan iadeler, cari veya tedarikçi bilgileri, iade kodları, mağaza ismi, toplam tutar bilgilerini ayrıntılı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Sağ üst bölümde bulunan işlemler tabından iade detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Açılan sayfada ürünün ismini, ürün modelini, rengini, mağaza ve ürün adetini, birim fiyatı ve ara toplam tutarını görüntüleyebilirsiniz. İstediğiniz iadenin fişini yazdırabilirsiniz veya sil butonundan iadenizi iptal edebilirsiniz. Son olarak alınan iadeleri Excel ve P D F formatında yazdırarak saklayabilirsiniz.